Minyon bile kaybedemem dedi. Lucchesi bu arada üst koridorda şimdi bir aksiyon var. Kazze yakalanmış gibi görünüyor. Robin içeride henüz dördüncü seviye ışınlan da geldi.
Bitkinlik de var.
Kazze'yi yakalamayı başardı. Son bir vuruş gelecek mi Kazze'ye?
Kaçacak mı?
Kuleleri yok bu arada. Hecarim ilk kana.
Robin.
Hayır, Sivir'de kaldı.
Sivir.
Güzel bir bumerang. Şimdi Xyraz kötü pozisyonda kalabilir. Reach de katıldı orada mücadeleye. dörde üç bir oyun var orada. Orta koridorlar gelmeye e, valla tenezzül etmediler açıkçası. Zaten koridora gelecekken bu arada Lucchesi kötü pozisyonda yakalanacak. Bombadan buzul pençeyle kaçmaya başardı.
LongB gelmiş.
Kendine de ultisini kullanıyor. Lucchesi ayakta kalacak gibi ama hayır. KillerEs ultisini açtı. Otomatik saldırılar Zehir üzerinde. Lucchesi düşecek mi? Lucchesi düşecek mi? KillerEs'e gidiyor skor orada Zehir'le beraber. Gitmese de Kazze orada süpürücü görevine gelmişti.
Zaten vazgeçmeyi başladı ama Madness.
Şimdi Reach yalnız Konya yakalayacak orada. Ultisi var. Konya duvara yapıştırıyor. Kendi takımına doğru getiremiyor. Robin'den ulti geldi. Sadece Reach'e tutuyor. Lucchesi yine içeride.
Lucchesi!
Yine harika bir ulti. Alanı kapattı tamamen. Reach düşecek.
Xyraz güzel ulti.
Yalnız Zyraz'dan güzel ulti geliyor. Şimdi Panky geldi oraya. Robin de Madness'a kovalamaya devam ediyorlar. Madness bir otomatik saldırı yapacak mı Kazze?
KillerEs nerede?
Otomatik saldırı. KillerEs arkalarından mı gelmeye çalışıyor? Hayır. KillerEs ikinci kuleye kaçmış. Orada bekliyor. LongB Lucchesi'nin yanında bu arada. Lucchesi'yi sersemletmeyi başardı. Reach de geldi oraya. Lucchesi buzul pençesini kullanamadan almak istiyorlar. Ultisini kullandı. Biraz can yenileyecek ama iki bomba daha geldi.
Yardıma gelecek kimse yok. Hoho, LongB.
Reach bu arada buzul pençesini uzaklaştırdı. Ve bir skor daha geldi. Az önceki senaryonun aynısı. Rakip ormancı gelebilirse farklı bir senaryo gelebiliriz.
Işından geliyor.
Işından geliyor ama Reach nerede?
Kazze.
Reach girecek içeri. Bakamayacağım Ercan, bakamayacağım ama.
Reach girecek. <laughs> Panky aldı.
<laughs> Peki Baron'u almayı başardı.
Panky aldı. <laughs> Lucchesi arada kaldı.
Lucchesi bu arada içeri giriyor. Reach'i alabilecek mi? Reach'i alamazsa eğer düştüğünü görebiliriz. Güzel bir sıçra geldi. Harika bir şekilde skoru alıyor.
Lucchesi.
Zyraz'a düşüyor ama en azından karşında bir skor almayı başardı. Şimdi yalnız Xyraz kötü pozisyonda yakalanabilir.
Panky geliyor.
Vatandaşı Robin Zyraz'ı yakaladı orada. Şimdi geriye doğru hop atmaya çalışıyor ama Panky de geldi. Zyraz'ın kaçışı yok. Herhangi bir sihirdar büyüsü kullanmayacaktır. Madness'a gidiyor orada skor.
Baron'a girdi bu arada T T.
Baron'a girdi bu arada T T. Arka yaşından geliyor ama Panky gidiyor içeri. on bin canda. Baron düşmesine daha var. Lucchesi de gidiyor. İçeri, içeri bir buzul pençe gelirse burada ulti inanılmaz olur.
Lucchesi nerede? Panky girdi içeri.
Panky içeride KillerEs'i yakaladı. KillerEs sıçrayla çıkıyor. Lucchesi'den harika bir ulti.
Alanı kapattı.
Baron da indiriyor. Baron da indiriyor büyü direncini. Baron burada Lucchesi'ye vurmaya başladı.
Güzel bir ultisi.
Reach düştü. KillerEs düştü. Kazze düştü. Herkes düşüyor. Patır patır öldürdüler herkese.
Baron mu? Hayır, dokunmuyorlar.
Hayır, oyuna giderler.
Dokunmuyorlar.
Oyuna giderler. dört kişi kırk saniye boyunca yok.